Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı yardımcılığından istifa ettiği günden bu yana çok istemesine rağmen memleketine gelme fırsatı bulamadığını belirten Özdağ, önümüzdeki günlerde tekrar geleceğim ama uzun bir süre sonra tekrar gelmenin sevincini yaşıyorum ben de. Ayın 9'unda bu konu hakkında açıklama yapacağız inşallah ve yürüyüşü birlikte başlatacağız dedi.
Biliyorsunuz ayın 9'unda bu konuda bir açıklama yapacağız inşallah ve bir yürüyüşü birlikte başlatacağız.
Havaalanında yoğun bir kalabalıkla karşılaşan Özdağ yaklaşık 400 araçla oluşan konvoyla şehir turu yaptı. Özdağ daha sonra 13 yaşında boğazı kesilerek öldürülen Suriyeli çocuğun ailesine taziye ziyaretinde bulundu.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.